Instagram bu gece kafayı yedi. Storyleri atmıyor kendi kendine. Gene bir coştu. Ben de çamaşırlarımı yıkadım. Kurutmaya çamaşır attı. Üstüne Nesli ile görüntülü konuşup günün analizini yaptı. Evim derli toplu. Ondan sonra cuma annemde ayva kompostosu varmış. İneyim bir bardak bir komposta içeyim. Ondan sonra cuma da yerime girer yatarım. Bu arada erkekler evet takip ediyorlar, bir sürü var ama genelde hanımları evde izledikleri için onlar da göz misafiri oluyorlar. Oradan izledikleri için çok fazla bir şey yazıp yorum yapmıyorlar. Ondan sonra selam hanımlar dedim de Kadir Bey biz de buradayız. Oradaysanız arada ses verin lütfen. Günaydın, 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 günaydın efendim. Enerjilerinizin yüksek olduğu, herkesin güldüğü, bol bol neşe saçtığımız bir gün olsun diyoruz. Önlüğümüzü giyiyoruz, soğan doğramaya gidiyoruz. Evet, bugün yine bir soğan doğrama seansıyla karşınızda olacağım bol bol. Hadi bakalım bizi neler bekliyor. Şu anda işte olanlara hayırlı işler diliyoruz. Okulda olanlara iyi dersler diliyoruz. Evde olanlara da Allah yardım etsin diyoruz. Evde bir sürü iş var çünkü bitmeyen. Evet, şimdi mutfağa gireceğim, yemek yapacağız. Sonra yiyeceğiz, sonra yorumlayacağız, sonra çıkacağız. Yanıma koltuk yıkama makinesini aldım geldim buraya. Buradan çıkışta direkt ona gideceğim. Hadi bakalım. Koltukların kirini ben de en az sizin kadar merak ediyorum. Çünkü üstünü örtü ört diye kendimi yırttım ama... Ah ah, adamım buradan giriyor, buradan çıkıyor. Neyse, hepinize hayırlı günler.
Söylerim. Hayda.
Az önce beni öksürük tuttu gıcık Zeynep ablaya dedim ki bana bir tutku biskrem söylesene şu boğazımı temizle. Diyor ki o nasıl boğaz? Benim boğazım biskremle, tutkuyla, ne bileyim çikolatalı gofretle temizleniyor. Öyle suyla muyla gitmiyor benim boğazım. Ve beklenen an geldi efendim. Günlerdir ha bugün ha yarın ve sonunda Doğan'ın evine doğru yaklaştım. Süpürge de arkamda, bagajda. Gidiyorum. Hadi bakalım nasıl bir koltuk yıkama seansıyla karşı karşıya geleceğiz. Neler olacak? Bekleyin ve takipte kalın. Süpürgenin hortumuyla dövüşe dövüşe artık koltuğu yıkayacağız. Bak. Koştura koştura. Elinde süpürgelerle. Nefes nefes. Ama ben gene dayanamam. Bu geberip yattı mı acaba?
Allah'ın cezası, yatıyor musun sen?
Ay ben buraları toplayacaktım, uyumuşum.
<laughs> Gece, gece üçe kadar Reels izle.
Git sonra gel.
Sonra eve gel bir de dizi izle.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Git aşağıda biraz dolan.
Niye?
Bunlar kalsın. Çöp gibi duruyor zaten, kimse almaz.
O makine kaç var senin haberin var mı?
Ne?
Lan açsana kapıyı.
Çok dağınık değil ya.
Ne var içeride?
Biraz.
Yok aman biz neleri gördük canım. Ay, hele... Utanmasa bana kapıda niye geldin diyecekti biliyor musunuz? Kapıyı açmış öyle yüzüme bakıyor, kapıyı da kapattım. Niye?
Niye geldin demedim. Niye erken geldin dedim. Çünkü bir iki saat daha sonra gelirsin sanıyordum.
Dün bana dedi ki bütün malzemelerini set arabasının arkasına, set çıkışı direkt gel dedi. Set çıkışı ta Kartal'dan geliyorum ben bu arada.
Oha!
Kartal'dan geliyorum. Erken geldim. Niye erken geldin? Haklısın yavrum, haklısın.
Ben sesi de böyle...
Ben... Heh, bak bunu bilmen güzel bir şey ama köpek. Yok anam yok, bu devirde kimse insanlık yaramıyor, görüyor musunuz? Aa, atın ite karışması çok kötü bir şeymiş. Yeter! <laughs> Bana az önce dedi ki her boku çekeceksin değil mi? <laughs>
Ben söyleyeyim mi az önce söyledim burada?
Ne söyle ha?
Neyse boş ver.
Söyle sen.
Ee, neyse Kadir Ezildi burada.
<laughs> İyice batırdı.
Siler, kolum yandı.
O nasıl bir kettle'a su doldurmaktır ya?
Çok koymuşum.
Aç bakayım ağzını.
Üf, kolum yandı ya.
Ya nereden su nasıl geldi üstüne? Allah'ın ay, çay, çay koymayı. O bardaktaki su dökülmedi mi? Koşa koşa gel.
Bak bunu da sen yapmıştın.
<laughs>
Azerbaycan'da.
Onu da unutmuyor. Acaba niye yapmıştım?
Ay yandım ya.
Neren yandı neren?
Tamam kapat şunu be.
Geçer geçer, unutturursun. Gel sen, ben çayı ben demleyeceğim gel. Ne şehittir ne gazi bok yoluna git Alman Niyazi olacak yoksa.
Dur ama
Doğan'a süpürgeyi verdim şimdi, koltukları süpürüyor ben yıkamadan önce. Ben de çay dolduruyorum. Hani şu gündeliğe gelen ablalar var ya. Abla ben çayımı içmeden başlayamıyorum. Ben bir çayımı içeyim de. O süpürsün bir yandan. Koltuk süpürmek için ayrı makine getirdim. Koltuğu yıkamak için ayrı makine getirdim. Ya. Ay o süpürdüğüm suyu bir görseniz. Birazdan size sadece süpürdüğüm suyu göstereceğim. Daha bak yıkamadım, süpürdüm. Allah sen versin. Siz bu arada bilmiyorsunuz. Doğan bu beyaz koltukları alır ama kendine koltuk yıkama makinesi almış.
Ama ben dandik bir şey almıştım.
Tabii bir ayakkabıya verir kaç para ama ev eşyasına geldi mi? Yok.
Bir kere bile kullanmadım.
Hiç hevesin gelmedi ki.
Canım benim arkadaşım, benim arkadaşım Kadir Ezildi.
Hiç meramın gel.
Eğer ben onları yapacaksam sen ne yapacaksın? Anladın mı? Ben seni düşündüğüm için.
<laughs> Dur şimdi düşündüm. Sen radyocusun.
He.
O zaman benim ne yapmam lazım? Evde hiç türkü şarkı söylememem lazım. Seni mi çağırmam lazım?
Ben türkü çalmıyorum. Türkü söyleyebilirsin. Ali Bey bende yok.
<laughs> Ali Bey sen yok mu?
Lazım.
Daha o gün davullu resmini paylaş.
Salak yayında mı çalıyorum sanki?
Bıraksalar çalar da. Ablam içeceğini sonra baş. Arkadaşlar bu yıkama suyu değil, yanlış anlaşılmasın. Süpürme suyu. Makine halı yıkı koltuğu yıkamadan önce güzel bir süpürdüm makinemle. Uğur Dündar yaşıyor mu ya? Ona bir arasana sen, ben numarasını bulamıyorum abi.
Taş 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 taş. Bir iyilik yaptın. yirmi sene konuşursun artık.
Canım arkadaşım.
Ben de çağırmadım seni.
Her şeyin bedeli.
Kendin dedin.
Ben isteyerek geldim. Seviyorum ben temizlik yapmayı.
Biliyorum niye istediğini. Neyse boş ver, evim temizlensin. Öyle de konuşacağım, böyle de. Ee, ee.
Aynen. Mikrofon nerede? Mikro...
Gel şu köşeleri de güzel yıka bari.
Temizlikten yana sınırsızım. Siz yeter ki isteyin.
Ya çekme oraları ya. Abi bütün boklu yerlerin videosunu çekiyor ya. <laughs> Hayır. Videoyu çekiyor şu an. Şeyi çıkardı. Bulaşık makinesini çıkardı. Onun üstü biraz pis. Birazcık toz var.
Bir, bir, <laughs> biraz mı?
<laughs> Birazcık toz var üstünde, onu çekiyor şimdi. Ne olmuş insanlık hali.
Topkapı Sarayı'nı, o büyük kapısı var ya, onun üstünde bile bu kadar toz yoktur. He, bana ruh hastası, sen ruh hastasısın.
Gördüm de ne oldu? Ne oldu? Kadir Bey, ben bu hafta çok iddialıyım. Böylesi. Herkes benden korksun.
<laughs> Toz bezimli de benim size. Senin gibi bir yarışmacım vardı, karı temizlik hastası olduğunu iddia ediyor. Evde nereye gelip bassam o diyor ki Kadir Bey orayı size bilerek bıraktım, burayı size bilerek. Kendin için nereyi temizledin?
Atayım buraya.
Bırak at.
Biraz şey, yanı boş kaldı, ortalamamız lazım.
İyi mi?
Evet, tamam,
Tamam. Şu kovaları al götür banyoya. Ben şurayı sileyim.
Her şeye. Şurada bak kanadın dibine yağ çökmüş. Ekmek pancar.
Ben de diyorum ki doydum, kanatları ye, niye ekmek yiyorsun yağa batırıp batırıp?
<laughs> Tamam da ben onun sosunu seviyorum. Zevkimi ve... <laughs> Bak konuşamıyorum.
Arzu abla bak aşağıda tüller bekliyor. Ütüleri yapacaksın. Saat kaç oldu? Çocuklar gelecek okuldan.
Arzu abla.
Sen hala bak ortalık ayakta ya. Kurban olayım şu yemeğini ye. Bir de diyorsun kahve içelim peşine.
<laughs> Allah'ın belası. Ay bir de diyor ki çöpe gitmesin ye.
E çöpe gideceğini sen ye.
Bana diyor ki senin masanı balkona kuracaktım, evi kokutma.
<laughs>
Allah'ın belası. Her şeyime karışıyor ya. Yemek yememe bile karışıyor. Sorsan ben karışıyorum her şey. Ağzımı bile açtım yok. Uslu uslu kanadımı yiyorum. Bu arada dün hediyeleşme giremedim. Instagram bir anda bitti biliyorsunuz ki. Gitti. O yüzden şimdi buraya hediyeleşmeyi bırakıyorum efendim. Gram altın hediyemiz. Sayfayı takip edip katılıma tıklamayı sakın unutmayın. Bazen sayfayı takip ediyorsunuz, katılıma tıklamıyorsunuz. Sonra bana niye çıkmadı diyorsunuz. İkisini de gerçekleştirirseniz şimdiden hayırlı uğurlu olsun herkese. Bir meyve suyu ver bari de içimiz serinlesin.
Tamam. Ben altına yerleştim.
Sekiz kişi yazmış. Ne yapayım artık?
Kaç tane şeker atıyor?
Üç.
Koyu mu olmuşum ben? Kilometre.
Bitti mi telefon konuşma?
Bitti, çok minik bir toplantıya gireceğim.
Telefonla konuşuyor diye beni balkona attı bak.
Balkona mı attım ben orada?
Ha. Yok çayı sesli karıştırıyormuşum. Yok çayı sesli içiyormuşum.
Tamam da önemli bir telefonla konuşuyorum.
Beni... Ha?
Sen kulağımın dibinde şöyle yapıyorsun.
Rahşan Ecevit mi aradı? Yoksa ev şey mi? Turgut Özal'ı Ra... Yaşıyor değil mi Semra Özal? Beni için bak şu burada.
Sema Özel öldü be. Ölmedi mi?
Yaşıyor Semra Özal, yaşıyor.
Yaşıyor mu? Aa!
Ha.
Bizim oralarda şey derler böyle ileri yaştaki birinin yaşadığını bilmeyenler. Aa o hala duruyor mu?
Allah uzun ömür versin. Kaldım balkon köşelerinde çay içiyorum.
Gerizekalısı ben gel dedim. İnseydin alt kata. Evimiz dubleks canım benim.
Soyunma odasında mı oturayım alt katta?
Bak tavanı çek. Çek kameracı.
Aa, pavyon spor.
Görmüş müydü? Severim.
<laughs> Daha bir kere gelip burada bir bardak çay içmişliğimiz yok. Allah sen bilirsin. Geçiyorum içeriye bittiyse.
Geç.
Ha, arzu. <laughs> Bak attı.
Salak story atmış, yeni görüyorum. Dostlar bugünler için var diye yazmış.
Yalan mı?
Lan ben felçli yatalak hasta mıyım da geldin sanki buzdolabının arkasında.
Yani bunun başka açıklaması yok. Bence sen <laughs> bizim göç...
Gerizekalı. Geldin kendi kendine ortalığı ayağa kaldırdın. Saat kaç oldu hala? Temizlik yapıyoruz burada ya.
Bana diyor ki hadi yeter bitsin. Şimdi alt katı sildim, süpürdüm, oraları hallettim. Beni peşinde koşup işi bitireyim. Ben işten kaçmıyorum, sana ne oluyor?
Allah'ım yarabbim ya.
Bu kadar mı sevmez bir insan temizlik? Hadi bırak oturalım, hadi gel çay içelim, hadi gel kahve. <laughs> Benim kaytarmam gereken yerde o kaytarıyor. Diyor ki ben felçli miyim? Bence biz gittikten sonra genelde felç kalıyor.
Dostlar bugünler için sağ ol. Gelirken bir dahakine şey yatağa işemeyeyim diye bez getir bana.
Yalan. Canım arka... Alezi değiştirdim ben aşağı. <laughs>
<laughs> Onu da mı değiştirdin?
Yorganı da attım makineye. Canım arkadaşım yalan. Bu arada Doğancan'ın böyle bir talebi olmadı arkadaşlar. Ben uzun zamandır temizlik yapmak için kirli bir yer arıyordum biliyorsunuz. <laughs> Eskiden <laughs> temizlik benim işimde biliyorsunuz çok gittiğimiz evler vardı ama artık gidemiyorum.